Bir sergi dolayısıyla sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur duyuyorum.
Uvaženi brate i prijatelju gospodine Ademoviću, uvaženi brate i prijatelju gospodine Nikšiću, uvaženi prijatelji iz Bosne i Hercegovine, danas smo ovdje sa vama, sa cijelom delegacijom, vašim prijateljima i braćom iz Republike Turske, povodom ove izložbe koju organizujemo u ovoj prelijepoj historijskoj građevini.
Boşnak halkı bizatihi kendisi haksızlığa, zulme, adalete karşı direnmenin sembolü olmayı başarabilmiş büyük bir millettir.
Bošnjaci, narod u Bosni i Hercegovini je jedna velika nacija, veliki narod koji je postao simbol borbe za pravdu, borbe za mir, borbe za opstanak.
Bu büyük direnişin en önemli fiziksel kanıtlarından birisi de bu binadır. Bu tarihi binadır.
Jedna od najboljih konkretnih primjera tog otpora je upravo ova prelijepa znamenita zgrada, građevina.
Böylece bu tarihi binada ben daha evvel de bazı etkinliklere katıldım. Bugün bir kere daha böylesine önemli bir etkinliğe katılmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum.
I ranije sam imao priliku prisustvovati različitim programama u Sarajevskoj vijećnici, a evo i danas mi je izuzetno velika čast što sam ovdje zajedno sa vama.
Srebrenica katliamının üzerinden 30 yıl geçti. Ben deniz daha evvel 3 kere bu törenlere katılma fırsatını buldum. Yarın nasip olursa dördüncüsüne katılacağım. İnanın ki her törenden sonra birkaç gün o gün orada yaşadığımız, anma töreninde yaşadığımız o acılardan dolayı kendimize gelemiyoruz. Bir de ailelerin ve o acıları yaşayan insanların çektikleri hüznü, acıyı hatırlamak bile, onları gözden geçirmek bile insana çok zor geliyor.
Ove godine obilježavamo 30 godina od genocida u Srebrenici. Ja sam imao priliku do sada 3 puta prisustvovati komemoraciji u Srebrenici, ove godine ako Bog da četvrti put sam tu i svake godine nakon što odem iz Srebrenice ostaje onaj jedan gorak ukus u mojim ustima i ja patim zajedno sa narodom Bosne i Hercegovine. Dovoljno je samo da se prisjetite boli ljudi koji su izgubili svoje najmilije, bol porodica, da vam zaista bude jako teško.
Esasında insanlık tarihinde maalesef kötü olaylar hep birbirinin tekrarı mahiyetinde gelişiyor.
Nažalost, sve loše stvari koje se dešavaju u historiji dešavaju se nekako po nekom nepisanom pravilu jedna za drugom.
Auschwitz, Srebrenica ve Gazze birbirinin benzeri olan hem vahşetin ortaya çıkması, soykırımın ortaya çıkmasıyla ilgili şartlar bakımından, hem o soykırımın arkasında duran güçlerin iki yüzlülüğü ve çifte standartlılığı bakımından, hem de bazı çevrelerin bu soykırımları örtme çabaları bakımından inanın ki neredeyse birbirinin aynısı, kopyası olan insanlık suçlarıdır.
Kada pogledamo historiju, možemo se prisjetiti Auschwitza, Srebrenice, danas i Gaze Možemo vidjeti da iza ova tri genocida stoje zapravo jako slične stvari, jako slične činjenice. Počinioci imaju slične namjere. Tu su akteri, dvolični akteri koji se prave da pomažu, a ne pomažu. Zaista možemo naći nevjerovatne poveznice između ova tri historijska, zaista nevjerovatno teška i tužna događaja.
Onun için bu soykırımı unutturmayacağız. Srebrenica'yı unutturmadığımız gibi Gazze'de bugün işlenen soykırımı da asla ve asla unutturmayacağız.
Zbog svega toga nećemo dozvoliti da se zaboravi genocid u Srebrenici, a isto tako kao što nismo dozvolili da se zaboravi genocid u Srebrenici, tako nećemo nikada, ama nikada dozvoliti da se zaboravi ono što se danas dešava u Gazi.
Uluslararası camianın ikiyüzlülüğünden bahsettim. Srebrenica soykırımın üzerinden tam 30 yıl geçti. Bunun Birleşmiş Milletler tarafından soykırım olarak kabul edilebilmesi ancak 2024 yılında mümkün oldu.
Malo prije sam vam spomenuo zapravo dvoličnjaštvo međunarodne zajednice. Najbolji primjer toga možemo pronaći u sljedećem, a to je da je međunarodna zajednica tek na 29 godina nakon što je došlo do genocida u Srebrenici to priznala rezolucijom.
Benden evvelki konuşmacı arkadaşlarımızın hepsinin neredeyse ifade ettiği ortak bir husus var. Bu soykırımı, Srebrenica soykırımını bazıları unutturmaya çalıştı.
Svi prethodni govornici su u svojim govorima rekli nešto gotovo isto. Svi postoje određeni napori da se zaboravi genocid u Srebrenici.
Öyle olduğu için ancak soykırımın 29. yılında uluslararası alanda tanınan bir soykırım olarak tanımlandı.
I zbog toga svega je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju o Srebrenici kojom se 11. juli proglašava danom sjećanja na Srebrenicu.
Esasında işin bir garip tarafı da böylesine açık bir insanlık suçu işlenmiş, böylesine büyük bir vahşet ve soykırım ortaya konulmuş olmasına rağmen Birleşmiş Milletler'de, yani uluslararası camiada sadece 84 ülke bu soykırımın bir suç olduğunu kabul etti ve genel kurulda kabul etti.
Uprkos tome što se u Srebrenici desio zaista nevjerovatan zločin protiv čovječnosti, što on nosi apsolutno sve elemente genocida, samo 84 zemlje su podržale ovu rezoluciju. To je zaista tužno i zaista čudno.
Geri kalan ülkelerin bunu bir soykırım olarak kabul etmemesi en hafif tabiriyle soykırımı unutturmak, en ağır tabiriyle de soykırımcılara destek vermek demektir.
To što ostale zemlje nisu podržale ovu rezoluciju, znači da su oni u Da učine da se zaboravi genocid u Srebrenici, da se pomogne onima koji su to izvršili.
Biz Türkiye olarak Boşnak kardeşlerimizin yaşadığı bu büyük dramı, bu büyük soykırımı unutmayacağız ve unutturmayacağız.
Budite sigurni da mi nikad nećemo zaboraviti, niti da ćemo dozvoliti da se zaboravi ova velika drama, ovaj veliki zločin koji se desio u Bosni i Hercegovini.
Bunu da sadece bir geçmiş anması olarak değil, büyük Boşnak milletinin büyük ve güçlü bir geleceğini hep birlikte hazırlamak için bir fırsat olarak telakki edeceğiz.
Ovo nije samo sjećanje na historiju, na jednu historijsku činjenicu, već jedan vid pripreme, jedan vid mogućnosti kako bi narod Bosne i Hercegovine, veliki narod u Bosni i Hercegovini se uzdigao na svoje noge i unaprijedio se.
Bazıları için Bosna Hersek uzakta bir ülkedir. Bazıları için acıları göz ardında bırakılabilecek bir ülkedir. Ama bizim için, biz Türkler için Bosna Hersek ve Bosna Hersek'teki kardeşlerimiz bizim dostlarımız, kardeşlerimiz, akrabalarımız ve komşularımızdır.
Za neke Bosna i Hercegovina daleko udaljena zemlja, za neke ljude bol u Bosni i Hercegovini nije nešto što njih brine, ali Bosna i Hercegovina je za nas u Republici Turskoj, za narod u Republici Turskoj nešto posebno. Bosna i Hercegovina je nama duboko u srcu, narod Bosne i Hercegovine je nama duboko u srcu.
Başkaları Bosna Hersek'i gezerken belki turistik bir gezi olarak gezerler. Bizse Bosna Hersek'te gezerken her sokağında, her köyünde, her şehrinde, kendi şehrimizde, kendi arkadaşlarımızın, dostlarımızın, akrabalarımızın şehrinde gezer gibi gezeriz.
Drugi ljudi kada dođu u Bosnu i Hercegovinu samo turistički obilaze njene znamenitosti, njene gradove, ali mi iz Turske kada dođemo u Bosnu i Hercegovinu, mi svaku ulicu, svako selo, svaki grad doživljavamo kao svoje. Cijeli narod gledamo kao na svoju braću, kao na svoje porodice. Bosna i Hercegovina je zaista posebno mjesto za sve nas.
Ayrıca bizim en önemli hedeflerimizden birisi de Balkan coğrafyasında istikrarın sağlanması ve özellikle istikrarlı Balkan coğrafyasında güçlü, istikrarlı, gelişmiş bir Bosna Hersek Cumhuriyeti'nin varlığının sürdürülmesidir.
Naravno, jedan od najvažnijih ciljeva u politici Republike Turske jeste da omogući stabilnost na prostoru cijelog Balkana, a naravno stabilnost u Bosni i Hercegovini je od izuzetnog značaja za to.
Son olarak bu önemli sergiyi düzenleyen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Fevkalade değerli bir mirası, kültürel mirası gelecek nesillere aksettiriyorlar.
Naravno, koristim ovu priliku da se zahvalim svima onima koji su podržali realizaciju ove izložbe.
Da je ovo zaista jedna vrijedna ostavština koja će nam mnogo pomoći u budućnosti.
Underground ismi sadece toprağın altına gizlenmiş olan, saklanmış olan, sonradan bulunmuş olan cesetleri işaret etmiyor. Aynı zamanda insanlığın gözü önünde işlenmiş olmasına rağmen insanlık tarafından görünmeyen bir hakikati ifade ediyor.
Naziv Underground, pod zemljom, ne znači samo ono što je pod zemljom, ono što je pronađeno i izvađeno iz zemlje. Ono zapravo ima jedno dublje, dublje značenje koje predstavlja zapravo ono što se desilo pred očima svih ljudi, cijelog čovječanstva, ali koje se prikriva i sakriva.
Konuşmaları dinlerken, yerimde otururken yukarıdaki resimlere baktığımda hem o insanların yaşadıkları acıları bir kere daha gönlümde hissettim. Ama o insanların bu resimlerde, bu gözlerdeki acının, kederin, çaresizliğin, korkunun yanında çok büyük bir sorunun bugün daha bütün insanlara sorulduğunu hissettim. Sanki bu gözlerde bakanlar bütün insanlığa dönüp neden sustunuz diye soruyor ve bu sorularına da bugün de devam ediyorlar.
Dok sam sjedio i slušao prethodne govornike, imao sam priliku da se osvrnem i da pogledam ove fotografije koje se nalaze oko nas i u očima ovih majki Srebrenice i ostalih ljudi vidio sam bol, vidio sam beznadežnost, vidio sam tugu, ali prije svega vidio sam jedno pitanje koje je upućeno svima nama, a to je: zašto ste šutili?
Son olarak Bosna Hersek'in kurucu lideri, ilk Cumhurbaşkanı, bilge lider Ali İzzetbegoviç'in hepimizin kulaklarında olan o hatırlatmasını tekrarlamak istiyorum. Sakın soykırımı unutmayın, çünkü unutulan soykırım tekrarlanır.
Ovdje želim još jednom da se prisjetim riječi prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine, rahmetli Alije Izetbegovića, koji nam kaže, poručuje nam, upozorava nas, genocid se ne smije zaboraviti, jer zaboravljeni genocid će se ponoviti, to budite sigurni.
Bu tavsiyeye uyarak Srebrenica'yı unutmadık, unutmayacağız ve unutturmayacağız.
Na osnovu ovih riječi, na osnovu ove oporuke, mi nismo zaboravili na Srebrenicu i nećemo zaboraviti.
Srebrenica şehitlerimizi, Gazze şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun.
Molim uzvišenog Allaha da se smiluje svim šehidima Srebrenice i Gaze i molim ga da im podari lijepi džennet.
Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Sve vas srdačno pozdravljam.